Şimdi düşünüyorum da giderken beni de almışsın. İstemeye istemeye belki de inatla ayrıldık. Hayıflanmam, üzülmem, zor olan seni düşünmem. Belki de çektiğim bu sancı senin yüzünden. Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam. Ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki hala bitmedi sevdan. Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam. Ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki hala bitmedi sevdan.
Kendisine ben biraz nöroşirurji ve endokrinoloji yapayım, rahatlasın.
Şimdi efendim ben bu adamı yakalamışım. Kolunu kırmışım yetmemiş, bacağını kırmışım yetmemiş, kafasını kırmışım yetmemiş, kaburgalarını kırmışım yetmemiş. Ben gene diyorum, bende böyle bir potansiyel var. Ben böyle bir şey gene yapabilirim.
Şimdi düşünüyorum da giderken beni de almışsın. İstemeye istemeye belki de inatla ayrıldık. Hayıflanmam, üzülmem, zor olan seni düşünmem. Belki de çektiğim bu sancı senin yüzünden. Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam. Ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki hala bitmedi sevdan. Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam. Ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki hala bitmedi sevdan.
Şimdi efendim ben bu adamı yakalamışım. Kolunu kırmışım yetmemiş, bacağını kırmışım yetmemiş, kafasını kırmışım yetmemiş, kaburgalarını kırmışım yetmemiş. Ben gene diyorum, bende böyle bir potansiyel var. Ben böyle bir şey gene yapabilirim.
Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam. Ne aramamam ne de sormaman. Mesele şu ki hala bitmedi sevdan.
Ateşlerle yanacağım, sensiz deli olacağım. Koydun beni bir başıma, nasıl dayanacağım? Kurşun aşkın silahınla vurdun beni.
Dön arkana. Dön arkana, sapla arkana. Yürü. Zeskil oyna. Şera içinde bir vur. Devam et. Hemen değiştir. Silver'te vur.
Attım on, attım on ben.
Devam et. Devam et. Saldım. Devam et. Arkana hazır üstüne Eko'ya.
On, on, on atarsın.
On saldım. Devam et. Arkana hazır dön. Bas şimdi Eko'yu. Bas.
Attım on, dayan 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 dayan.
Şera birli vur. Devam et. Silver birli vur. Aldım onu. Devam et. Çıkma. Çıkma. Devam et. Çıkma. Devam et. Gel. Gel. Vur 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 vur. Devam et. Bak Algator girdi içine. Vur. Devam et. Vur. Hemen içinde tank varıyor birli vur. Devam et. Tank varıyor birli vur. Devam et. Değiştir hemen. Arkanda. Dön arkanı kafama des. Kafama des. At. Bas Eko'yu. Şimdi bas.
Fulledim ben de.
Aldım onu. Devam et. Şimdi içinde He-Man birli vur. Saplı için. Devam et. He-Man'e vur. dokuz yüz altmış döndüm. Eko'ya düştük. Aldım onu. Devam et. Öleni çek kanka. Devam et. Magene desat çık.
Hazır.
Magene desat çık. Çık. Magene desat. Al beni Yasin. Tamam gel. Üstümde oyna. Gel. Gitme. Tek tek gidiyorsunuz. Bak gel yanıma. Gel. Yanıma gel. Saplı üzerim. Devam et. Şimdi Lucifer. Oyna. Devam. Eko'ya hazırlan. Devam et. Bir on aldım ben.
Aldım C C.
Sal bana. Arkana dön. Bas şimdi Eko'yu. Bas. beşte beş bas. Şimdi içine Litli çizgi vur.
Fulledim ben de.
Vur. Devam et. Vur. Vur.
Ambargo tek attım.
Vur. Devam et. Vur. Vur. Devam et. Vur önüne. Devam. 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 Tara vur. Vur vur vur. Devam. Yürü öne doğru. Yürü.
C C aldım durma.
Yürü yürü yürü. Yürü. Ananı sikim hep tutuyor. Öne doğru. Bas şimdi Eko'yu. Bas. Aldım onu, yürü. Hadi kanka. Eko'ya adam düşmesi lazım orada ya. Devam et Silicia. Siliko vur. Vur.
Scream'li bak, Scream'li.
Dön silik o ambargo. Devam. Vur. Öbürüne de vur. Tank varıyor vur vur. Vur silik. Tam topluyor yürü.
Çekiyor buraya.
Topluyor yürü.
Müsait bu indi ambargoya.
Desi bende tutun. Ben girmiyorum. İçine. Şera birli değiştir.
Fulleyeceğim, fulleyeceğim, fulleyeceğim. Dayan dayan.
Silver Knight birli vur. Devam et. Devam et. Devam et. Devam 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 devam. Şimdi He-Man birli vur.
Ambargo tek attım.
Devam et. Yürü. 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 Bas şimdi Eko'yu. Bas. Cecen geldi. Bas. Arkada kaldı bir tanesi. Yürü. Let me kiss you vur. Let me kiss you vur. Vur ambargo vuruyor bak. Tamam kapı patladı. Değiştir. Değiştir. Değiştir.
Fulleyeceğim.
Tamam devam et. Saldım. Devam. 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 Aldım onu şimdi. Kanka fullleyeceğim dedin. Çok güzel. Yürü. Saplı üzerin. Devam. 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 Tank varıyor. Vur. Devam et. Ambargo içeride tek kaldın ambargo.
Ambargo önde, önde, önde.
Yürü üstlerine doğru. Tek bir birli.
Fullledim.
Arda ne yapıyorsun içeride? Tank varıyor birli vur. Devam et. Değiştir hemen. Silver Light birli vur. Devam et. Değiştir. Aldım bir on. Devam et. Dön arkana. Bas şimdi Eko'yu. Bas. Bas.
Fullledim ben de.
Tamam kaçtım ben arkaya doğru. Arkamda tank varıyor birli vur. Devam et. Silver bak. Silver'e vur. Vur. Silver'e vur.
Tek atacağım sana, tek atacağım sana.
Vur.
C C'deyim.
Devam et. Yürü. Yürü yürü yürü. Kaçtım terse. Devam et. Mage'ye gittiler. At Mage'ye desi. Mage'nin üstünde oyna. Yürü. Yürü yürü yürü. Yürü. Hemen içine Silver Light birli
Lan çekiyor ya.
Fulleyeceğim.
vur. Vur devam et. Aldım on. Eko'ya hazırlan kanka. üç, iki, bir. Bas şimdi Eko'yu. Bas. Bas. Sen bas. Bas. Saplı üzerine. Bas bas bas. Devam. Vur. Şimdi şimdi He-Man birli.
Fulleyeceğim bir daha, fulleyeceğim bir daha.
Koş. Koş vur vur vur. He-Man'e vur. Vur. Vur vur vur. Değiştir hemen. Silver'e vur. Sağda Silver vur. Silver bak. Vur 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 vur. Silver vur. Değiştir hemen. Hemen Lucifer vur. Vur Lucifer vur. Değiştir. Devam et.
Berat.
Yürü. He-Man birli vur.
Fulleyeceğim.
Vur vur vur. Devam et. Vur. Bas şimdi Eko'yu. Bas. Eko'yu bas. Bas. Aldım onu. Yürü yürü. Aldım onu. Çıkma. Yürü. Yürü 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 yürü. Vur.
Mundi yok lan bende.
Z-skill oyna. Vur. Toplu dön kanka. Devam et. He-Man birli vur. Vur devam et. Vur vur vur. Çök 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 çök. Eko'ya hazırlan. Bas şimdi Eko'yu. Bas bas. Aldım onu. Yürü. Aldım onu. Yürü. Yürü. Devam et üstüne doğru.
S C bas kanka.
Yürü. Devam et. Yürü. Vur tank varıyor vur.
Hamza.
Vur tank varıyor vur.
Az kaldı az kaldı.
Saplı üzerin. Devam et. Devam üstlerine doğru. Eko gelecek. Aldım bir on.
Kani çık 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 çık.
Aldım on. Kanka o kadar çıkmayın. Durmayın içeride. Çık. Tamam atma gene des. Atma gene des. Bir on aldım ben. Topla kanka. Topla. Saplı arka.
Hazır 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 hazır.
Topla. Topla. Kasırgayı aldım tekli.
C C'ye döndürdü.
Kalkanı tak. Kalkanı tak. Aldım bir on. C C'yi oynat. C C'nin kafasına des hazır. At. Bas Eko'yu. Şimdi bas. Adam yanıma des atıyor. Yanımda ölüyor amına koyayım. Saplı üzerine. Dön şimdi içine tank varıyor birli vur. Tank varıyor'a vur kanka. Vur tank varıyor. Düşür vur. Vur aldım on.
C C'de la kanka bir tut onu.
Devam et. Aldım on. Devam et. Tamam ben aldım on.
Çok yakınımda.
Bana getirdi. Devam et.
Aldım seni, aldım seni.
Devam et. Tamam devam et. Sıkıntı yok. Devam.
Attım onu, attım onu.
Dön şimdi üstüne doğru. Geldim üstüne. Yürü üstlerine. Yürü. Yürü aldım on. Eko'ya hazırlan. üç, iki, bir dön bas şimdi Eko'yu. Sen bas. Bas. Saplı üzerine. Devam. Zeski oyna şimdi. Hemen içinde Silver Right birli vur. Değiştir. Aldım on. Sal bana kanka. Devam et. Değiştir hemen. Şera birli vur. Vur Şera'ya vur. Vur. Değiştir hemen. Tank varıyor birli vur. Aldım on. Devam et. Devam et. Zeskil oyna. Yasin'e atın destleri. Ben de içeride oynayacağım. Yürü. Mami'ye vur. Vur Mami'ye. Yürü. Vur. Pardon. Silver'e vur. Devam et. Şera'ya vur. Vur. Vur Şera'ya vur. Vur. Vur devam et. Aldım onu. Aldım onu. Kanka bak içeride çok kalıyorsunuz. Arda. Saplı içeriden. Çık. Devam et. Lucifer vur birli. Demeç yiyen çıksın amına koyayım ya geriye. Vur. Silver Light birli vur.
Aldım on. Yürü. Dön arkana. Kit yedim. Bekle. Z skill oyna. Kit yedim içeride. Kaçtım ben terse doğru. dokuz yüz altmış döndüm. Çekti beni. Onum yok şimdi. Şimdi aldım. Arkana hazır Eko'ya. Dön yürü üstlerine. Yürü üstlerine. Bas şimdi Eko'yu. Bas bas.
Attım on, attım attım on.
Bas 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 bas. Sablı üzerine. Vur. Şera içinde birli vur. Vur. Devam et. Şimdi tank var birli vur. Vur. Değiştir hemen. Silver birli vur. Vur. Devam et. Aldım on.
Bir on da attım. Dayan dayan dayan.
Çık deste. Dön şimdi içine Şera birli vur. Vur Şera'ya. Vur. Bak yanında Şera vur.
Mekanik, mekanik tek attım. Dayan.
Vur devam et. Vur Şera'ya. Aldım on. Devam et. Değiştir şimdi içinde.
Ağlayayım mı seni?
Tank var birli vur. Vur devam et.
Bir on da aldım ben.
Vur devam et. Devam et.
C C'deyim.
Lucifer birli vur. Hazır. Bas şimdi Eko'yu. Sen bas bas. Aldım on. Devam et. Çık böyle Eko'yla. Güzel. Kaçtım ben terse doğru.
Bir on daha bastım ben.
Tamam körüm ben şu an. Arkamdaki tank var al. Al tank var. C C'nin üstüne. C C'yi aldım on.
Bir tek koruma açtım, koruma açtım, dur atla, dur atla.
Tamam korumayı çiftle. Korumayı çiftle. Üstlerine yürü şimdi. Yürü üstlerine yürü. Sablı üzerine yürü üstlerine yürü.
Attım on, attım on, attım on, attım on.
Hazır Eko'ya. üç, iki, bir. Bas şimdi Eko'yu bas.
Ambargo tek attım.
Bas ölsünler kanka hadi ya.
C C geldi. Çok güzel C C geldi.
Şera birli vur. Devam et. Mage'nin üstünde oyna. Devam et.
Kesemezler beni.
Devam et. He-Man'e vur birli. Süperle. Arkada Silver kaldı bak vur. Devam et. on aldım.
Bir tur on bastım, tam bıraktım.
Devam et. Bas şimdi Eko'yu. Eko'yu bas bas.
Aldım on.
Sablı üzerinde. Devam. Zeskil oyna. Kanka beşiniz birden ayrısına vuruyorsunuz. Bak ambargo oynasana solda yürü.
En sonunda kuruyan topraklar gibi susadım sana. Ateşlerde